Ben ki ananı sikeyim ne söyleyeceğim? Aa bu gidiyor. Ben ki sultanların sultanı, kebapçıların kebapçısı, ustaların ustası, 4. Maskman Han Hazretleri. Allah kahretsin ya, bu bıyığı full takarım diye düşünmüştüm. Evet arkadaşlar, bugün sizinle kebap simülatör oynayacağız. Gittim bu sıcakta kebapçı olmaya karar verdim. Niye? Çünkü beni deli sikmiş. Neyse siz bıyığıma bu şekilde alışın. O kendi kendine bir şeyler yapıyor, takılıyor şu an benden. <laughs> Biraz böyle üzerime salaş şeyler giydim. Çünkü 72 derece sıcakta bir de 300 derecelik döner ateş şey. Amına koyayım, cümle kurmayı bilmiyorum ki. Şey var ya işte şu. Ya ne anlatıyorum ya? İzleyin kardeşim, izleyin. Ben bugün kebapçı olacağım. Biraz üzerime böyle bilerek salaş. Ananı. Aa, memelerim gözüküyor. Biraz böyle rahat giyindim çünkü sıcakta yanacağız. En iyisi ona göre rahat olalım ki. Gene Kerimcan Durmaz yapacaktım da vazgeçtim. Kerimcan Durmaz.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son? Bir 30
Dönerci dediğin erkek olur hocam. Kadın ya şimdi cinsiyetçi gibi de olmaz ama erkek olur hocam dönerci. Ten rengi. Ha, siyahi beyefendilerden olmaz. Adeta tam bir Türk kebapçı yapacağız birazdan. Göbek ha. Tamam. Kebapçı dediğin göbekli olur. Aksini iddia eden varsa etmesin, gelir onu bulurum, yakalarım. Seni bulduğum
Seni bulduğum yerde seni doma.
Tamam, omuzumuz şöyle kaslı da. Ola bir dur kardeş, sen de bıyık mısın neysin ya. Kalça. Tabiri caizse göt. Götümüzde çıkık olsun ya. Fulle baba. Saç. Abi. Yanlar al, arka Atatürk. Benim istediğim saç şeyi yok ya. Üst kel olacak, yanlarında saç olacak hocam. Bu Türk Kebapçı Tabipler Birliği'ne uygun değildir. O yüzden kel yapacağım ben bu adamı. Saç rengimizi aynen. Saç rengimiz de bu olmalı. Şapka. Oy fes var. Allah dur la kardeş. Şuna baksana ya. Diyor ki ben diyor Türk'üm diyor. Bağırıyor. Kebapçı dediğin küpe takmaz hocam. Gay misiniz neysiniz? Kaşlar. Kaşlarımız da biraz kalın olmalı. Çizik olmasın. Bu ne serseri gibi. Bıyıklar benimki gibi olmasın da düşüp duruyor. Tamam, bıyığına dokunmayacağız zaten. Ha, kaşları biraz çatık olsun ki müşteriler biraz şey yapsın yani. Desin ki aa desin bu adam taş haklıymış böyle. Ha, kaşlar böyle. Sakal olsun mu? Oy sakal yakıştı adam ha. Bu ne la, Wolverine gibi ama. Sakal da oy bu çok yakışıklı oldu, olmaz. Biraz çirkin yapacağız. Ha burun. Ha? Burun da benimki gibi güzel olsun ya. Bak dalga geçmeyin. Bizim kebapçımız lazım. Üst burun ne lan? Bir de üst mü varmış? Uzun ince bir burnumuz olsun. Kaş yüksekliği. Aa tamam, buna da dokunma. Kaş açısı. Ay ne çirkin oldu lan bu. Ya işte bir burun insana neler yapıyor arkadaşlar. Kulaklarımızı da büyütmek. Tüm frekansları topluyor sonra olur. Ya göz rengimizi de yeşil yapalım. Kızlar hasta oluyor mesela. Benimki de yeşil. Ama kimse hasta olmuyor. Babadan kalma kebap restoranının başına geç. Aman kim okuyacak bu?
Biraz daha bekleyeceğim mi yükleniyor ekranlı? Bir saattir buradayım ama. Sinirleniyorum ya. Aa. Kerimcan.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor?
Bu müzik niye böyle cumartesi pazar jeneriği gibi? Ne yapıyorum ben ama? Geçmek için Oo, zınk diye başladı oyun. Evet evlat, sabahın köründe seni buraya diktiğim için üzgünüm ancak buna alışmak zorundasın. Ne de olsa artık bir restoran sahibisin. Pek çok zorlu yoldan geçeceksin ama bunlar bu işin tadı tuzudur. Of şu müziği kısalım ya. 20. Oğlum bu nasıl 20 ya? Hey, o uykulu gözlerini artık aç. İşe koyulalım. Şu anahtarlarla kapıyı aç bakalım. İçeride bizi ne gibi hengame bekliyor görelim. Anahtar. Aha ver şunu. Restorana git. Selamun aleyküm. Şu ışıkları açar mısın evlat? Nasıl göründüğüne bir bakalım. Oğlum neredeyim? Aha buradaymış lan. 3. Aman tanrım, bu bir rezalet. Dükkanı gerçekten berbat bir halde bırakmışım. Maloç. Ah, bunun sebebini zaten biliyorsun. Üzerine konuşmasak da olur. Buraya tekrardan farklı bir amaçla dönmek gerçekten iyi hissettiriyor. Neyse hadi işe koyulalım. Önce yerleri silerek başlayabilirsin. Ama koyayım, dükkanı sen dağıtıyorsun, temizliğini ben yapıyorum. Baba bu nasıl iş? Büyüksün diye saygımız da sonsuz da yani. Biraz ayağını denk al lan.
Ne bağırıyor baba? Ne bağırıyor?
Çok mu sinirlendik ya babaya? <laughs> Bizi domal. Aa. Uvu. Bu biraz burası uğraştıracak. Ben sizi bekletmeyeyim hızlıdan.
Ben yazdım kadere hüznü perişan.
Sanırım dükkanı tertemiz yaptım. Şimdi ne yapacağız? Güzel. İlk adımı attık diyebiliriz evlat. Bizim zamanımızda böyle teknolojiler yoktu. Ne? Kamyonet bulup şehrin her yerinde uygun fiyatlı boyacı ve parkeci aradığımı hatırlarım. Neyse ki senin buna ihtiyacın yok. Şimdi o zımbırtıdan yerlik ve duvar kağıdı seç. Hasarlı yerleri kapatmaya başla bakalım. O zımbırtı dediği ne oluyor? Tablet mi? Yerlik ve duvar kağıdı seçeceğiz. Ha, yapım mağazası. Yerlik ne yapayım? Yer laminat mı diyor? Yapım mağazası. Neyi açak? Yüzeyler kategorisine girelim. Duvar kağıtlarını yenile. Ha. Buy. Satın al. Ha, elimizde fırça. Bir de biz mi boyayacağız? Ha. 3, 5. Oy, o iş tamam hoca. Yer döşemeleri kısmına git. Şunu alalım. Bir de buna para vermeyek. Gerçekten eskisinden bile güzel oldu. Şahane. Şimdi sıra şu küflenmiş ve paslanmış eşyalardan kurtulmakta. Şunlardan bahsediyor sanırım. Para etmiyor lan sanırım bunlar. O zaman zaten pek de bir şeye yaramıyor sanırım. Bu ne? Bu da kırık dökük. Sat, sat burada. Bu da alt üst olmuş. Sat gitsin. Evet, dükkan gitgide daha da tertemiz. Ya şu müziği kıs ya bir. Amını Allah Allah. Evet, dükkan gitgide daha da temiz hale geliyor. İşe yaramaz eşyalardan da kurtulduğumuza göre artık yeni masalar sipariş edebilirsin. 2'den başlayalım usta. Ha, satın alalım. Nasıl çeviriyoruz?
Nasıl çeviriyoruz? Ha, mouse tekerleriyleymiş. Amputeyi anlatır gibi anlatıyor da ben tam şöyle. Dur bakayım lan, ben müşteri olsam nasıl bir masa tam nerede olsa nereye yerleşirdim? Tam şu tuvalette olsaydı derdim ki senin gibi işletmenin neyse tamam cıvımayalım. Şuraya. Oy, bir tane şuraya koyduk mu hoca? Bir tane de şuraya. Tamam. Elbette ki hala birçok eksiğimiz var. Var mı? Ananı. Elbette ki hala birçok eksiğimiz var. Mutfak tezgahı gerek. Bunlar olmadan başlaman doğru olmaz. O zaman bir tane de mutfak tezgahı alalım. Şunu alak usta. Şöyle müşterilerimize çok yakın olmasın ya. Bunlar rahatsız etmesin insanları. Şuraya mı koysam acaba? Yok, böyle de götüm onlara dönük oluyor, olmaz. En azından şöyle yandırayım da sadece sağ lopunu görsünler. Tamam, bu iş burada tamam. Şimdi ne yapıyor? Mutfak tezgahı yerleştireceğiz. Mecburen şunlardan birini alacağız. Şunu alak. Bunu da buraya koyak usta. La yeter, daha kaç tane alacağım? O zaman bir tane de şöyle iki çekmeceli bir şey alak. Aha, bunu da şunun yanına koyalım. Bir tane daha mı lan? Bence oldu usta. Ya ben yapıyorum sanki bu işi ya. Izgarayı yerleştir. Oha, 2000 para mıymış? O zaman bunu da alalım. Şöyle yerleştirek ya. Bıçaklık satın al, baharatlık satın al. Her şey al. Aha, bıçaklık. Şöyle şuraya koysak. Baharatlık. Baharatlık hangisi? Şu. Bunu da yanına koysak şöyle. Of lan ben neyim ya? Selim Bey miyim ya? Adeta yerleştiriyorum ya. Servis tezgahı mı satın al? Şunu alak. Ucuz şimdilik. Kebap yaptığımız yerde olsun da yani oradan hazırca hemen alıp veririk. Tabak dolabı satın al. Şu mu? Tamam evlat, neredeyse bitti. Şimdi işe başlaman için geriye bazı mutfak eşyalarını temin etmek kaldı. Gidip marketten bir paketi almanı istiyorum. Marketin sahibi benim için hazırladı. Sahibi yıllardır tanıdığım bir... He, tamam. Markete git. Market nerede ki? Aç. Oo, oo abi. Gideyim iki rekat namaz kılayım ya. Abi efendim merhaba. Acaba marketin nerede olduğunu biliyor musunuz? Gözünüz çok güzelmiş. Küpeleriniz de aynı şekil. Götünüz de. Aa, buradaymış ya la kardeşla. Gözümün önündeki marketi görmemişim. Her şey çok güzel. Hava adeta cennet gibi kokuyordu. Fakat buradaki kuş acaba ayaklarını nereye koyuyordu? Yoksa ayağının altında bir ip var da biz mi görmüyoruz? Yoksa gizemli bir şekilde aslında orada bir kuş yoktu ve ben şizofren miyim? Aa, tabi buradan mı? Camın ardından konuşuyoruz adamla. İçeri girelim beyefendi, yüz yüze konuşalım. Yüzüme bak. Yüzüme bak! Gözlerimin içine.
İdam! İdam! İdam!
Al. Aa.
Lan ne yapıyorum? Beyefendi tekrardan oraya geleceğim. Lütfen bekleyiniz. Yanlışlıkla bir şeyler yaptım. Ha sen orada dur, ben tekrar geleceğim baba. Lan aç kapıyı. Aa bu ne lan, şok market tişörtü giymiş. F. La bu ne kardeş? Tek tek niye veriyor? Dur bakayım şuraya koyalım bunu. Kutuyu direkt almıyor ya, ben malım. Evet ben malmışım. <laughs> Sağ baba. O orada dursun, ben tekrardan gelirim. Aferin evlat, şimdi her şey kutudan çıkar ve artık pişirmeye başlayalım. Zaten ben gelirken yolda biraz yarısını çıkarttım gibi bir şey oldu. Bu ne, bu nasıl bir kutuymuş? Evet işte böyle harika bir işletme sahibi olmanız lazım. Titizlik yani bizim için bir numara değildir. Tamam. İşte şimdi asıl olayımıza geldik. Hatırlarsan sana evde tariflerimin reçetesini tuttuğum bir kitap vermiştim. Yok hatırlamadım. Buradaki tüm tarifleri tablete geçirmem mükemmel oldu. Tablet mükemmel oldu. Cahil insan. 2023'te yaşıyoruz. Ne kağıdı? Yazacaksın oraya bir şeyleri tablete işte. Tamam şimdi ne yapacağız? Tableti aç. Restoran. A menü. Urfa kebap. Tarif detaylarını incele. Alınan siparişi sabitle. Ha. Sabitleyelim. Şimdi sıra alışverişte. Uzun yıllardır buradaki esnaflardan ihtiyaçlarımı karşıladım. Sahipleri değişse de malları her zaman kalitelidir. Hadi kasaptan şiş kebap için gereken malzemelere bakalım. Nereye gidiyorduk? Kasaba. Ha. Şimdi kasap ne? Aha burada. Oğlum her şey iki adım ötemde ya. Engin Butcher Shop 1976.
Göte bak kocaman, memeler hoş.
Selamünaleyküm Engin ağabey. Sepete kıyma mı ekle? Tamam, sepete kuyruk yağı ekleyelim. Para öde ve alışverişi tamamla. Evet Engin Bey, acep borcumuz ne? 110 lira mı? Bak ya. Neyse müşteriler görmez ya. Şunu yere atalım bir <laughs> kutuyu alalım direkt. Selamünaleyküm baba. Lan kutu nereye gitti? Kutu nereye gitti? Ananı. Allah Allah. İnsan gibi şuraya bırak ya. Artık saat yavaştan öğlene geliyor ve ben oldukça acıktım ben de. Umarım evladım bana güzel bir yemek pişirebilir. Müşteriden siparişleri al. Babamız ilk müşterimiz lan. Siparişi alalım. Tamam. Kıyma. Al. Evet. Kuyruk yağı. Bu kuyruk yağını kesme tahtasının üzerinde dilimle. Kesme tahtası. Ha. Döner bıçağıyla mı yoksa? Ha. Bir an ne oluyor koyayım diyecektim. Benekli Ayhan gibi kocaman palayla pastayı kesiyor.
Heh, karıştırma kabına ekleyeceğiz. 3 4. Tamam. Karıştırma kabına tuz ekle. Tamam. Karabiber. Karabiber mi? Sikerim seni.
Sikerim seni karabiber.
Karıştırma kabındaki harcı yoğur. Ellerimi kullan. Bak ben ne dedim? Ben hiçbir şeyi ellerimi kullanmadan yaparım. Kömür torbasını al. Izgaraya kömürü ekle. Oh, ekle baba. Çıra torbasını alalım. Çakmak. Ha. Tamam. Şiş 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 şiş. Kebap harcını karışım içinden geç. He. Oh. Oy, cos sesini duydunuz mu? Ters çevir. Nasıl çeviriyordum? Ha. Kebabın tamamen pişmesini bekleyeceğiz. Kebabı şişten ayır. Şöyle tabak alsak, şuraya eklesek, şunu da alsak, üzerine koysak. O zaman ne yapacağız? Şunu alıp şuraya mı koyacağız? Heh. Servis ilk siparişimiz hazır. Ha? İlk siparişimiz hazır. Evet babacığım, buyurun. Mutlu gözüküyor ya. Aslanım benim. Ye bakalım. Yiyor mu şu an? Elini yeme, elini yeme.
Elini titretme avradını siktiğim. Elini titretme. Önüne bak.
Dürüst olacağım evlat. Gerçekten bu yemeğin lezzeti beklentimin üstündeydi. İnanılmaz. Benim gibi bir kebap ustası bu yemeği beğendiyse müşterilerin memnuniyetini tahmin edebiliyorum. Adamsın baba ya. Ben biliyorum bu iş. Ben kebapçı olarak doğmuşum. Elbette her güzel yemeğin ardında işkence dolu bir evre vardır. Bulaşıklar. Bu olmadı bak. Bu olmadı. Fark ettiysen bir müşteriyle bire uğraşmak oldukça imtina gerektiren bir durumdur. Sadece iyi pişirmek yetmez. Tüm bu işleri yaparken yüzünden gülümseme eksik olmamalı. Ve bu işi severek yaptığına insanlara gösterme. Hoş geldiniz beyefendi. Buyurun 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 buyurun. Sizi şu masaya alalım. Önce bu siyahi beyefendi geldi. Yani önceliğimiz onda. Ne istiyorsun? Sen de mi Urfa kebap? Seninkini de alalım. İkiniz de Urfa kebap. Sen de biraz yarım pişmiş. Lan parayı ödedin mi? Nereye gidiyorsun? Ha, 100 para mı? Allah belanızı versin lan. Ya biz bu işi yapıyoruz ya. Dükkanımızdan memnuniyetle ayrılan. O nereye ışınlandı lan? Şu tabakları alalım. Hoş geldiniz beyefendi, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Öyle hemen masamızı temizleyip sizi birazdan ağırlayacağım. Sizin siparişiniz neydi? Evet, buraya kebaptan başka bir şey yiyen gelmiyor sanırım. Öncelikle sizin şu kebabınızı takdim edeyim. Efendim, sizin de siparişinizi alalım. Gözlükleriniz çok havalı duruyormuş. Tamam, ateşimiz bitmiş. Harika. Ne yapmıştık? Tekrardan yakalım. Kömür. Tamam. Çıra.
Yandı mı? Ne yaptık la? Heh? Şey bunu şöyle atsak. Biraz da diğer tarafa pişsin ya. Şiş olmadan pişsin. Ne olacak kardeşim? Biz öyle de pişiririz ya. Bizim de böyle bir hizmetimiz var. Acilen geliyorum efendim. Lütfen bekleyiniz. Piş artık orospu. Allah. Al. Evet hanımefendi. Sizin önünüzdeki kirli... Lan nereye gidiyorsun? Dur. Lan dön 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 geri dön. Aa! Rus. Hayır hayır. Evet beyefendi. Afiyet olsun. Abi tabi. Şu hemen şu kirli tabakları da şuraya koyalım. Oğlum bu boş yere yanmasın ya. Bunu söndüremiyoruz mu? Tableti aç, taba basma. Restoran menüsünü mü açak? Bir tarifin kilidini aç. Şunu açalım. Ha, domates çorbası. Oy, artık domates çorbası da yapabiliyorum. Vallahi şunu kaçıracağız büyük ihtimalle. Ananın. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Yedikçe bizi hatırlayınız. Bugünlük iş bitti. Etrafı topla ve günü bitirmek için dükkanı kapat. O zaman dükkanı şöyle kapatalım. Close it kardeşim. Gece oldu yeter. Biz de insanız. Bizim de bir hayatımız var. Sabah akşam çalış nereye kadar? Şurada şunu da kapatalım. Tamamdır. Evime gidelim. Hayırlı akşamlar, ben gidiyorum.
Siktir git amına koy.
Oy oy, evim iyiymiş la kardeş. Yatağa yatmadan önce şöyle bir... Lan ne pis bir insanım ben ya. Direkt niye yatağa gidiyorum? Şöyle güzel bir duşumu alayım. Şuraya bir
Bu arada koltuk cızırt etti.
Evde harbi iyiymiş la benim evde niye? <laughs> End of the day. Evet, bu bölüm bu kadardı. Diğer bölümlerin gelmesini istiyorsanız eğer beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Abonelikten çıkın. Engel. Hadi görüşürüz.
Ya ya ya.
Come along with me, and the butterflies and bees.